Bu videoda sizlere bilincin iki farklı halinde nasıl çalıştığını ve benliğimiz ya da daha doğru bir ifadeyle benliklerimiz üzerindeki etkisini Abdurrahman hocamız sizlere aktaracak.
Birey dedik bölündüğü zaman şu görselde gördüğünüz aşağıda kişilik ego dediğimiz bilişsel düzeye düşüyor. Bu ilk başlarda gösterdiğimiz ikinci bilinç düzeyi oluyor. Yukarıdaki ise birey ve öz var görüyorsunuz. Orası da üçüncü bilinç ve dördüncü bilinç halinde insanın deneyimleyebileceği alanlar. Birey kişilik ya da ego dediğimiz ikinci bilinç haline düştüğü zaman artık içindeki benlikler birbirinden bağımsız hareket etmeye başlar. Bir sürü benlik çıkar içinizde. Atıyorum herhangi bir şey yaparsınız, içinizden bir ses yap der, birisi yapma der. Birisi de yapıp ne yapacaksın der. Birisi sizi yargılar ya da eyleminizden sonra da olur bu. Bunlardan hangisi sizsiniz? İçinizde birçok sesler vardır. Herhangi bir konuyla ya da kişiyle ya da bir olayla ilgili. İşte bunlar bizim bölünmüş benliklerimiz diyoruz Enneagram'da. Ve bu bölünme işte merkezler üzerinden yapılıyor, gelişiyor. Birey bu içsel bölünmeye uğradığı zaman zihin merkezi, duygu merkezi ve içgüdü merkezi birbirinden ayrı hareket ediyor. Bu ayrılma iki ayrılmayı getiriyor. Bir, içsel olarak merkezler birbirinden ayrılıyor. İki, birey doğadan, diğer insanlardan ve bütün varlıklardan ayrılıyor aslında. Ben demeye başlıyor ve benliğini inşa etmeye ve benliğini yaşam içerisinde var etmeye, o benliği için bir değer üretmeye ve bir anlam üretmeye başlıyor. İşte bu içsel bölünmenin getirdiği şeyler. Buna ego diyoruz işte biz. Bu olduğu zaman içgüdü merkezi ben merkezli hareket ediyor. Ben merkezli çalışmaya başlıyor. Duygu merkezi ben merkezli hissetmeye, zihin merkezi ise ben merkezli düşünmeye başlıyor arkadaşlar. Buradan çıkıp üçüncü bilinç haline doğru çıktığımız zaman ya da dördüncü bilinç düzeyine doğru çıktığımız zaman orada başka bir şeyle karşılaşıyoruz. Artık bu ben merkezli yerine içsel bir bütünlük ve dışsal bir bütünlük elde ediyoruz. Gurdjieff'in öğrencisi Ouspensky mesela duygu merkezinin üst merkezi olan vicdana ya da sezgi merkezine şöyle diyor, hep birlikte hissetmek diyor. Bu hep birlikte hissetmenin anlamı şu. Bir, içsel olarak artık bütünlük halindeyiz. Bir şeyle ilgili hissederken duygu dünyamız aynı zamanda zihin dünyamızın da farkındadır, eylem dünyamızın da farkındadır. Oradaki bilgilerden habersiz hislenmiyordur. Ya da bir başka şey, zihin merkezimiz mesela, zihin merkezinin üstteki merkezi şuur merkezi. Mesela üst merkezi. Orada da hep birlikte düşünmek. Bu hep birlikte düşünmek bütün benliklerle, beynimizin her tarafındaki bütün bilgilerle birlikte düşünmek. Normalde şöyle oluyor. Herhangi bir konuyla ilgili düşünürken beynimizdeki kaydedilmiş bilgilerin sadece bir kısmını kullanıyoruz.
Bu nedenle objektif kararlar alamıyoruz ya da başkalarına danışma ihtiyacı hissediyoruz. Niye? Göremediğimiz şeyleri diğeri de görebilir diye. Aslında herhangi bir konuyla ilgili beynimizde birçok bilgi kaydetmişizdir ama hepsine ulaşamayız onların. Niye? Çünkü kaygılarımız, arzularımız, dürtülerimiz bizim dikkatimizi düşürür. Dikkatimiz düştüğü zaman beyin performansımız düşer. Bütün sinapslar aktif olmaz. Dikkat ve bilinç ne kadar yüksek olursa beynimizde yeni sinapslara o kadar kapı açmış oluruz ve mevcut sinapsları da o kadar çok aktif kullanabiliriz. Bu şekilde. Şimdi bu hep birlikte bilmek böyle bir şey, hep birlikte hissetmek böyle bir şey ve hep birlikte hareket etmek. Üst merkezlere çıktığımız zaman birey dediğimiz yapı ortaya çıkıyor bizim içsel olarak. Bireyin özelliği şu, Hintliler Svadharma diye bir kavramları var Hint felsefesinde. Bir insanın varoluş amacı. Evren diyor ya da tanrısal irade seni dünyaya getirdiği zaman sadece senin üzerinden bir hesabı vardır. Sadece senin bir varoluş amacın vardır ve bunun için dünyaya getirildin. Bu nedenle biriciksin ve çok kıymetlisin. Fakat herkes senin gibi başka başka görevlerle dünyaya getirildi. Birbirimizden bir üstünlüğümüz de yoktur. Dolayısıyla evet biriciyiz ama eşitiz evren içerisinde. İşte bu duygularla, düşüncelerle hareket eden yapımıza biz birey ya da öz diyoruz. Burada artık hem kendi içimizde bir birlik sağlamışızdır hem de bütün evrendeki varlıklarla, insanlarla, canlılarla bir birlik halindeyizdir. Gidip keyfimiz olsun diye bir ağacın dalını kırmayız yani. Çünkü biliriz ki o ağaç da başka ağaçlar üzerinden bir ağ oluşturdu ve o ağa hizmet ediyor. Sadece solunum ya da fotosentez yapmıyor o ağaç. Aynı zamanda evrensel işleyişe bizim görmediğimiz enerji kanalları üzerinden hizmet ediyor. Herhangi bir insanın hizmet etmesi gibi. İnsanlar da böyledir. İşte mesela diyor ki bir insanı öldürmek diyor, bütün insanları öldürmek gibidir mesela din. Ki bütün dinlerde ve bütün felsefelerde insan öldürmek lanetlenmiştir. En kötü davranış olarak insanlara ya da tutum olarak insanlara bildirilmiştir insan öldürmek. Neden? Çünkü hepimiz evrensel ağ içerisinde bir yere sahibiz. Ve bir insanı oradan aldığınız zaman aslında o insanın üzerinden kurulan ağa zarar veriyorsunuz. Sadece o insanı öldürmüyorsunuz. Onun üzerinden yürüyen ağı da öldürüyorsunuz. Dolayısıyla bir insanı öldürmek bütün insanlığa zarar vermektir. Ya da bir canlıyı öldürmek bütün canlılara zarar vermektir. Bu şekilde düşünmek lazım. İşte bu vecd halinde ya da ruhsal insan buraları deneyimleyen ve buralarda düşünen, buralarda sürekli hareket edebilen insan. Bilişsel olarak, kültürel olarak bunları düşünebiliriz ama eylemlerimize geldiği zaman, kendi menfaatimiz söz konusu olduğu zaman orada işte dikkatimiz düşebiliyor. Tekrar ego düzeyine düşebiliyoruz ve bencilce davranabiliyoruz.
Sanırım 2 sene önceydi. Şöyle bir karikatür yapmışlardı. İnternetten çoğunuz görmüşsünüzdür mesela. İşte o birey insanla kişilik ya da ego taşıyan insanın arasındaki şu soldaki grafikler. Mesela birey görüyorsunuz kendi ve diğerleri arasında bir hiyerarşi yaratmıyor. Hepsini eşit olarak görüyor. Ego taşıyan insan ise kendisiyle diğerleri arasında görüyorsunuz o siyah çizimde bir hiyerarşi yaratmış. En üstte kendisini koyuyor, ondan sonra diğerleri. Önce ben. Evet, Enneagram işte bizde buradaki bu ego yapılarının bizden ne istediğini, bize ne dayattığını anlatmaya çalışıyor arkadaşlar ve bunun üzerinde konuşmaya devam edeceğiz. Ego şöyle bir şey, varlıktan ayrılmak aslında ego. Varlık alanını terk etmek. Hani şeyde diyordu ya, Şems'e diyordu Mevlana sanırım. Varlık alanını terk ediyorsun, etme. Şimdi varlık alanını terk ettiğimiz an, buradaki görselde gördüğümüz ego oradan ne kadar uzaklaşırsa o kadar kendini var etmek için çaba göstermek zorunda. Çünkü ayrıldıktan itibaren artık varlık da size hizmet etmez. Eğer bütün varlıklarla birlikteyseniz, bir ahenk içerisindeyseniz karşılıklı alışverişleriniz olur. Sizden gider, onlardan gelir ama ne siz gidenin ne de onlar size gelenin hesabını yapmazlar. Sadece ihtiyaç olan geliyor, ihtiyaç olmayan gidiyordur. Ama varlıktan ayrıldığımız andan itibaren bir ego sahibiyizdir ve artık benim demeye başlarız ve benim için daha çok olmalı. Benimki daha iyi olmalı. Benimki daha güzel olmalı. Ben daha iyi olmalıyım demeye başlarız. İşte insanın ızdırabı, insanın çilesi, içsel gerilimleri bu varlıktan ayrıldıktan sonra başlıyor. Yani bir ego sahibi olduktan sonra. Gurdjieff bunu şöyle tanımlıyor. Kişiliğimizdeki kusurlar kadar acı çekeriz diyor. Birey varlıklardan kendini ne kadar uzak tutuyorsa o kadar kusurlu demektir. Ve kusurlu insan kimseyi beğenmiyordur, kibirleniyordur. Hazreti Ali'nin sözü geliyor o zaman da aklımıza. O da şöyle diyor, bir insanın yalnızlığı diyor, kibrinin büyüklüğü kadardır. Ne kadar kibirliyseniz o kadar yalnız kalırsınız diyor. Çünkü kimseyi beğenmezsiniz. Ego böyle bir şey.